Mayıs ayı geldi. Tabii ki Galatasaray takımının, Galatasaray seyircisinin heyecanı iki katı daha fazla arttı. Bugün de bunu maçın başından itibaren oyuna yansıttık. Bir kere bugün statta bizle birlikte olan, bizi izlemeye gelen herkese teşekkür etmek istiyorum. Çok yoğun bir ilgi vardı. Sanki bir derbi maçının bilet talebi gibi. Yani bizden de tabii ki bunlar olduğu için hafta içinden anlıyorsunuz maçın ne kadar çok dolu olduğunu ve gerçekten bugün çok önemli bir taraftar desteği, oyuncuların isteği, konsantrasyonu, rakibimizi önemsedik ve Galatasaray'ın oyununu ilk yarıda özellikle net bir şekilde koyduk. Maçın sonuna kadar aslında oyunu yönettik. Yani maçın sonuna baktığımızda yine %72'lere ulaşan topa sahip olma. Yani oynadığımız oyun, attığımız goller, girdiğimiz pozisyonlar. Bunun yanında o iştahımızı hiç bırakmadık ve oyunu hep önde oynadık. Yarı sahaya kadar çıktık ve rakibimize çok fazla şans vermedik. Önemli şanslar yakaladık. Bizim için çok değerli, önemli bir galibiyet. Başlayan, devam eden bütün oyuncularımı tebrik etmek istiyorum. Bu konsantrasyonları, ciddiyetleri devam ettiği sürece son haftalarda bunu çok net bir şekilde ortaya koyuyoruz. Tabii ki şampiyonluk yolunda da çok az bir yolumuz kaldı. Buna da emin adımlarla devam etmek istiyoruz.
Emrah Bey.
Emrah Oktay, Anadolu Ajansı. Hocam 4 maç kaldı. Alınacak 7 puan sizi şampiyon yapacak. Şampiyonluğu nerede ilan edeceğinizi düşünüyorsunuz? İlla ki bir yol haritası çizmişsinizdir. Bir de yarın bir derbi müsabakası var. Fenerbahçe Beşiktaş'ı ağırlayacak. İçinizden geçen skor ne o maçla alakalı?
Birincisi tabii ki maç maç bakıyoruz aslında. Yani rakibimizin maçına da çok bakmadan kendi maçımıza odaklanarak, kazanarak, ilk 3 maçlık seriyi kazanarak şampiyonluk ilan etmek istiyoruz. Ama tabii ki çok zor bir Trabzon deplasmanına gideceğiz. Ondan sonra Kayserispor ve Göztepe deplasmanı. Burada da zorlu bir 3 maça çıkacağız. Hedefimiz tabii ki buradan kazanarak ayrılmak ve şampiyonluğumuzu ilan etmek. Ama onun yanında tabii ki rakibimizin yarın oynayacağı maç, bu da bizim için tabii ki puan kaybı yapması halinde bu çok daha önem kazanacak. Ama çok fazla rakibimize bakmadan dediğim gibi yani bütün maçlarımızı kazanmak istiyoruz bir kere. Bütün maçlarımızı kazanmak için çıkacağız. Yani bunu inşallah en kısa zamanda şampiyonluğu ilan edebiliriz ama onun yanında aynı ciddiyetle, aynı konsantrasyonla devam etmemiz gerekiyor. Ve yarın oynanacak maçta da tabii ki gözümüz o maçta da olacak bir yandan. Ama dediğim gibi önemli olan bizim işimizi doğru bir şekilde yapmamız.
Safa Bey. Orada mikrofon var mı? Verebilir misiniz?
Safa Kaan Öztürk, Son Saat. Hocam tebrikler öncelikle. Maçın ilk dakikalarından itibaren şuna dikkat ettik. Hücum yaparken takım Barış Alper'i çizgiye çok yaklaşmış gördük. Sanki bir kanat bek gibi ve Eren Elmalı'yı ceza sahası içine sıkça koşu yaparken gördük. Hani sanki gizli forvetmiş gibi ve Galatasaray'ın ilk iki golünde de sanıyorum ki Eren Elmalı hep pozisyonun içindeydi. Evet. Bu özellikle herhalde rakibe göre çalıştığınız bir durum muydu? Bugün yine Torreira zaten artık alışılagelmiş bir durum ama Eren'i de gördük. Farklı oyunculardan skor katkısı geliyor ve bunun için bir girişim görüyoruz. Bununla ilgili neler düşünüyorsunuz?
Ya bir kere tabii ki size gelen takımlar defansif anlamda bir yoğunluk, yani daha geride bekleyen, savunmayı iyi yapmaya çalışan, daha kalabalık savunmalarla orayı korumaya çalışan takımlarla oynuyorsunuz genel olarak. Burada da üretmek için biraz hareketliliğe ihtiyaç oluyor. Burada yani beklerin bizim için önemli. Büyük maçtan önce de söylemiştim. Orada Roland Sallai'yi de bek olarak kullanma nedenlerimizden biri. Yine savunma arkası koşuları da yapması. O da birçok pozisyonda aslında hem çizgiden hem içeriden yaptı. Eren hem çizgiden hem iç koridoru kullanarak bu koşuları yaptı. Bu hareketlilik tabii ki rakipleri şaşırtan hareketlilikler ve daha çok üretmenizi sağlıyor. Burada da bence yani özellikle ilk goldeki diagonal atılan topa Eren'in koşusu bence önemli koşulardan biriydi. Bu ceza sahası içine diagonal topları biraz daha fazla yapabilseydik daha iyi hücumlar da yapabildik. Bazen de gereksiz uzun paslar oynadık. Burada da rakip daha yerleşikken biraz uzun paslarımız da vardı. Bunları daha iyi bir şekilde kullandığımızda ama dediğim gibi beklerin özellikle iç saha kapanan takımlara karşı mobil olması, hareketliliği oyun içerisinde sizin daha çok pozisyona girmenize yol açıyor.
Ferhat Bey.
Ferhat Kızıltaş hocam, tebrik ederim. Osimhen oyundan çıktıktan sonra sanki tatlı bir sitem etti. Hat-trick yapma fırsatı vardı.
Evet.
Sanırım Trabzonspor maçı için korumaya aldınız. Neler söylemek istersiniz?
Doğru, yani yakındı da. Üçüncü gole de yakındı aslında. Demin onu diyordum yani yayıncıya konuşurken de kariyer rekorunu kırmış, geliştirmesini biraz ben engellemiş oldum ama biz tabii ki daha kenarda hassas düşünüyoruz. Özellikle sarı kart sınırında olması ve sakatlık risklerini azaltmak için yine Davinson'u, Victor'u ve Mario Lemina'yı oyundan çıkarttım. Bir de ilk değişikliğimizi ilk yarı yaptığımız için, yani bir değişiklik hakkımız orada gittiği için iki kere oyunu durdurma şansımız vardı. O yüzden ikinci değişiklikte 3 tane oyuncu değiştirmeyi düşündüm. Burada dediğim gibi oyuncularımızı korumaya çalışıyoruz aslında. Yani onların her maçı oynayarak bitirmesini ve gollerini inşallah bir sonraki maça saklamasını ve atmasını diliyorum.
Evet. Başka soru, son soru olsun. Buyurun.
Sky Spor Abdurrahman Sezgi. Öncelikle tebrik ederim hocam. Müthiş bir performans futbolcularınızdan ve taraftardan da keza aynı şekilde.
Evet.
Hocam şu anda puan farkı var biliyorum Fenerbahçe ile. Puan farkı olmasaydı, eşit olsaydı da şu anda şampiyonluk için ne derdiniz?
Şöyle çok formdayız tabii. Yani bu net bir şekilde gözüküyor. Yani son haftalarda yükselen formumuz. Sakatlıktan dönen oyuncular çok tam kadroyuz. Aslında birçok oyuncumu oynatamıyorum. Yani ilk 11'de değişiklikler yaptık. Bugün yaptığımız değişiklikler vardı. Yani bütün oyuncularımı aslında kullanmak istiyorum. Çünkü hepsi çok istekli, çok formda. O yüzden form durumu olarak bence çok yükselen bir formumuz var. Oyun olarak daha güçlüyüz. O yüzden yani şu anda da baktığımızda Galatasaray takımının şampiyonluğu ne kadar istediğini görüyorsunuz. Demin de söyledim aslında bir de Mayıs ayı faktörü var. İnşallah bu kalan 4 maçta da bunu devam ettireceğiz ve şampiyonluğu en kısa zamanda yakalamaya çalışacağız.